Arkadaşlar, bu eğitici videomda sizlere e, çift yönlü e, ilmek nasıl atılır onu öğretmeye çalışacağım. Ben şu an misinalı şiş kullanmayacağım. E, çorap şişiyle size anlatacağım. Önce arkadaşlar şuradan bir tane zinciri halkası oluşturdum. Bunu bırakıyorum arkadaşlar. Bunu böyle yaptım. Bu şişi e, siz isterseniz misina kullanabilirsiniz, isterseniz ipi kullanabilirsiniz. E, deliklerin e, küçük olmasını istiyorsanız ip kullanın derim. Şöyle tutuyorum. Şunu aldım arkadaşlar. Şöyle tutayım. İlk başta sıkı tutmanız önemli. Yapacağım iş arkadaşlar. E, tümünü attım. Elimle tuttum. Bunu buradan alıyorum. Bakın böyle bu alttan giriyorum. Buradan çıkartıyorum. Bu benim birinci ilmeğim oluyor. Sonra tekrar bu şişime bir kez doluyorum. Tekrar bunu buradan alıyorum. Alttan şişime takıyorum. Tekrar tutuyorum arkadaşlar. Doladım. Alttan geldim. İpime doladım. Tekrar şişime doluyorum. Alttan geliyorum. İpimi alıyorum. Bunun nasıl başlangıcı önemli arkadaşlar. Ben tekrar size göstermek amacıyla tekrar başa alacağım. Söktüm. Bunu tutun, isterseniz suyunu batabilirsiniz. Sıkıntı değil arkadaşlar. Alttan girin. Böyle alttan girin. İlmeğinizi alın. Sonra tekrar şişe dolayın. Alttan girin. Şişinizi alın. Tekrar şişe dolayın. Alttan girin. İpinizi alın. Bu hani dolanıyor şey yapıyor diye bakmayın. Bunu örerken düzelterek örmeniz gerekiyor. Şişe doladım arkadaşlar. Alttan alıyorum. İlmeği alıyorum. Tekrar üste doladım. Böyle geldim.
İpimin etrafında şişi dolandırıyorum arkadaşlar. Dola, şişimi doladım. Tekrar pembe açık pembe ipinin altından şişimi girdim. İlmeğimi aldım. Bunu denedikçe alışırsınız arkadaşlar. Doladım, alttan girdim, ilmeğimi aldım. Doladım, alttan girdim, ilmeğimi aldım. Ben bu kadar ilmekle size göstereyim arkadaşlar. Birinci sırayı örerken arkadaşlar ilmeği düz olarak öreceğim. İlkini sıkıştırmanız gerekiyor. Sonradan e, dolanma olmasın diye. Bakın burası düz. Girdim. Ben bunu bakın düz. Hep ilmeklerimin düz geliş yöntemine göre örüyorum arkadaşlar. Bakın bu hani alış noktanıza göre kendiniz ayarlayın. Düz. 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 Gör, şöyle çevireyim. Düzlerimi örmeye devam edeyim. Şimdi tekrar birkaç sıra daha ben terslerimi öreyim. Ters düzlerimi. Bu sırada da tersimi örüyorum. Ben size asıl öbür tarafı göstermek için buraları hızlı geçeceğim arkadaşlar. Ben düzlerimi biraz düz öreyim. Arkadaşlar ben bu kadar düzümü tersimi ördüm. İpimi de şu tarafa alayım.
Şimdi e, buradaki ilmekleri toplayayım arkadaşlar. Bunu yaparken e, ilmek kısa taraftan doğru yapayım. Yapacağım şey şu arkadaşlar. İsterseniz e, ipi çıkartarak da çözebilirsiniz. Ben her zaman şunu yaparım. Bir derim. iki, üç, ilmeğin içinden doğru, ipin hareketinden doğru arkadaşlar ilmeklerimi takıyorum. Çektim ipimi. İpimi çıkardım arkadaşlar. Şimdi bu size karışık gelecek. İlmek yönleri farklı diyeceksiniz. Alışlarınız farklı diyeceksiniz. Şöyle çevireyim. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar bunu hemen farklı bir şişime alayım. Farklı şişimle düzelterek tekrar öreyim arkadaşlar. Ben tekrar ip kırmayayım. Şuradan geçireyim. Önce birinci ilmeğimin içinden geçeyim.
Birinci ilmeğimi ördüm. Şöyle alt alırsam siz de daha rahat görebilirsiniz. Düz ilmek. Bakın bu dolanmış gibi duruyor. Hemen şöyle ya bunu düzeltin arkadaşlar bu şekil. Düz. Şuradan da ilmeğimi şişim kaçmasın. Hemen düz. Bakın bu dolanmış gibi duruyor. Hemen düzeltin. Alış yönünüze göre hareket ettirin. Düz. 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 İlmek yönlerini ya şu şekil düzeltmeden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben size göstermek için bunu düzeltiyorum. Bunlar düz. Alış yönüme göre ilmeklerimi düzeltiyorum. Şimdi şöyle göstereyim size. Bakın. Bu pürüzsüzlük veriyor arkadaşlar. Şöyle yaparsam şunları da alttan şöyle çekeyim. Dengeli örünüm sağlıyor arkadaşlar. Yani burada e, teknik çalışmayla e, düzlerinizle etollerde, ortadan başlayan etollerde, bazen etollere uç vermek istediğinizde bu şekil yapabilirsiniz arkadaşlar. Engelsiz Örgü Hobi'yi takip edin. Grubumuza gelin. Üyemiz, üye canımız olun. Sizlerle birlikte güzel etkinlikler yapalım. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz.